Herkese selam arkadaşlar. Deniz'le Melis yine dondurma istiyor. Ben şimdi onlara külahta dondurma yapacağım. Çok seviyorlar külahta dondurmayı. Bakalım beğenecekler mi? İnşallah bugün yine böyle birileri gelip gelip rahatsız etmez bizi. Ne zaman dondurma yesek birileri geliyor. Vallahi sıkıldım ben artık ya. İzliyorlar izliyorlar o çizgi film karakterlerini. Sonra bunlar bizim sürekli evimize geliyorlar ya. Bıktım artık onları kovalamaktan çocuklar. İşte dondurmalar hazır. Çocuklar, Deniz, Melis, ne yapıyorsunuz anneciğim? Size dondurma getirdim. Kim dondurma ister? Bugün çok uslu durduğunuz için size ödül olarak dondurma getirdim çocuklar. Hadi bakalım. Al bakalım Melis'cim dondurmanı. Al al al, şunu al sen. Şu senin kızım, al bak çilekli. Çikolatalı da Deniz'in, çünkü çok sever. Melis çikolatalı, Melis çilekli sever. Deniz çikolatalı sever. Değil mi Melis Hira? Hadi bakalım yiyin çocuklar. Afiyet olsun. Hadi güzel güzel yiyin bakalım çocuklar. Üstünüze dökmeyin, tamam mı? Hadi bak. Aa, çocuklar kapı çalıyor. Kim geldi ki bu saatte, siz birini mi çağırdınız? Hay Allah, siz birini mi çağırmıştınız çocuklar?
Evet.
Kimi çağırdınız? Kim geldi ki bu saatte ya? Arkadaşlarınızı mı çağırdınız yoksa? Durun bir ben bir kapıya bakayım. Acaba kim geldi ya? Gece gece kim gelir bizim evimize akşam akşam? Kim geldi ya? Aa, açtım açtım açtım. Aa, sen de kimsin? Bana bak bakayım. Sen kimsin? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum ya. Sen bizim evimize niye geldin?
Su.
Pelin Su mu senin adın?
Evet.
Pelin Su, sen nereden geldin? Dur bakayım bir tanışalım. Bir tanışalım önce. Pelin Su, sen kime geldin? Yoksa Melis'le arkadaş mı oldunuz siz?
Evet.
Aa, ben seni hiç tanımıyorum. Yeni mi taşındınız buraya?
Evet.
Ben seni tanımıyorum ya. Anneni babanı da tanımıyorum. Senin adın Pelin Su mu? Allah Allah ya. Kızım ben seni tanımıyorum. Sen akşam akşam. Kızım tamam, bir şey demedim, ağlama. Ya niye ağlıyorsun? Ağlama, tamam tamam, gel hadi gel Melis içeride, gel ağlama ya. Zaten ben seni tanımıyorum. Sen nereden geldin akşam akşam? Heh, hoş geldin Pelin Su. Tanışalım o zaman, ben de Melis'le Deniz'in annesiyim. Pelin Sucuğum, annen Deniz'ini aldın mı bize gelmek için gece gece?
Evet.
Allah Allah, nasıl izin verdi annen kızım bize gelmene ya, daha tanımıyorum bile. Neyse Deniz'ciğim, Pelin Su'yla tanıştın mı? Deniz, tanıştın mı Pelin Su'yla? Hay Allah. Kızım sen tanışmış mıydın Pelin Su'yla? Tanıyor musun Pelin Su'yu? Gece gece bize gelmiş, hay Allah ya. Neyse bari. Ne yapalım, Pelin Su'ya da dondurma verelim. Sizinle otursun dondurma yesin, değil mi çocuklar? Hadi bakalım, siz şimdi yerken o bakmasın, ayıp olur.
Ama Pelin Su dondurmayı gıcık gıcık yiyor.
Gıcık gıcık mı? Aa, öyle söyleme oğlum, ayıp. Tamam biz ona da verelim hadi çocuklar. Heh, Pelin Su kızım, şimdi Deniz'le Melis dondurma yiyor ama sen de şimdi annen Deniz'ini almadan nasıl dondurma verelim biz sana? Sana dondurma veremem ben. Tamam mı?
Ağlama kızım. Kızım ağlama ağlama. Ama Pelinsu annenden izin almadık kızım, nasıl vereceğim şimdi? Ya annen kızarsa sana? Ya hasta olursan yiyince? Hay Allah, ne yapacağız ya? Ağlıyor bu şimdi. Üf, hiç sevmedim. Tamam sus sus, ağlama kızım. Tamam al hadi, al sen de ye, al. Al tamam sen de ye. Tut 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 da ye kızım, ben mi yedireyim?
Şimdi ben gelip beni.
Tamam kızım, hadi ye bakalım. Evet Pelinsu, sevdin mi dondurmayı kızım? Hadi dondurmanı ye de git evine, tamam mı? Saat çok geç oldu. Hadi bakayım dondurmanı ye de git, gece gece böyle hiç başkasının evine gidilir mi kızım ya? Allah Allah. Kızım cevap versene bana.
Evet.
Evet mi? Deniz anneciğim, hadi şu Pelinsu'yu dondurmasını yesin de gönderelim, tamam mı? Şimdi ben annesini babasını da tanımıyoruz biz bunların. Bir şey olur falan ararlar, merak ederler. Tamam mı Deniz? Gönderelim mi Pelinsu'yu? Hadi yardım et ona, tut elinden. İnsin gel kızım hadi, hem ye hem git sen evine git artık, geç oldu. Kalk bakayım, kalk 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 kalk. Hadi kızım hadi hadi. Bak dondurmayla çok gezme, yerlere dondurma dökersin diye Pelinsu.
Bana ne gitmeyeceğim.
Efendim?
Bana ne gitmeyeceğim. Bana ne, bana ne.
Ne demek bana ne gitmeyeceğim ya? Kızım senin evin yok mu?
Ya.
Allah Allah. Hadi kızım evine gidiyorsun. Hadi hadi hadi.
Gel gel gel. Ben senin oyuncaklarınla oynayacağım.
Melis'in oyuncaklarıyla mı oynayacaksın? Ya gıcık gıcık hareketler yapma. Ne biçim konuşuyorsun? Hayır hayır, izin vermiyorum Melis'in oyuncaklarıyla oynamana. Ya kızım ne oyuncağı akşam akşam? Ya Pelinsu gece gece oyuncakla mı oynanır kızım? Allah Allah. Kızım senin evin yok mu? Hadi git, senin evinde oyuncak yok mu? Pelinsu. Hadi kızım. Elinde dondurmayla zıplama bakayım öyle. Yerlere dökecek, daha yeni temizlik yaptım. Hadi bakayım gidiyorsun artık. Hadi kızım. Hadi gidiyorsun artık. Gelsene kızım, kapı bu tarafta, nereye gidiyorsun ya? Bak şimdi oyuncakları görecek orada.
Ben oyuncaklarla oynayacağım. Oynayacağım.
Ya onlar Melis'in oyuncağı, bırakır mısın Pelinsu?
Ay ay.
Ay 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 hareketlere bak ya, gıcık gıcık hareketler.
Yapmayacağım.
Ne?
Bıcık bıcık bıcık.
Allah Allah kızım hadi evine git.
Kaça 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 kaça.
Hadi kızım evine git sen artık.
Kaça kaça.
Yapmasana kızım ya, ne biçim hareketler bunlar ya. Hadi bırak bakayım. Bırak. O Melis'in kedisi, o da Melis'in maskesi, Melis'in bebeği. Bırakır mısın Pelinsu? Hayır Pelinsu, Melis izin vermiyor. Tamam mı?
Bu benim vermiyor.
Efendim Deniz ya.
Çok istiyorum. Melis oynamak istemiyorum. Ben de oynamak istemiyorum.
Oynamak istemiyorsun değil mi? Melis sen de mi oynamak istemiyorsun Pelinsu'yla?
Ben oynamak istiyorum.
Ne demek oynamak istiyorum? Sen bununla nasıl arkadaş oldun kızım ya? Çok yaramaz bir çocuk bu. Ben hiç sevmedim bunu. Gönderelim gitsin kızım ya. Oğlum bu kız çok garip bir kız ya. Sevmedim ben bunu.
Evet anne ya. Ben de sevmedim.
Sevmedin mi? Az önce <laughs> sevdim diyordun.
Evet.
Melis gönderelim mi?
Evet.
Hadi o zaman şimdi senin odana gitti. Senin oyuncaklarınla oynuyor. Ona söyleyelim Deniz, Melis. Siz kalbini kırmadan söyleyin, tamam mı? Geç oldu, hadi evine git deyin, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım çocuklar gel. Odanın...
Pelinsu.
Pelinsu ne yapıyorsun burada? Pelinsu. Denizciğim anneciğim söyler misin artık? Hadi evine gitmesi lazım Denizciğim.
Şarkı çalayım.
Efendim?
Şarkı çalayım.
Şarkı tamam. Hadi kızım geç oldu. Deniz söyle de artık geç oldu.
Hayır, geç oldu evine.
Evine gitsin.
Pelinsu, Pelinsu evine gitmen gerek. Peki.
Peki dedi Deniz. Gidiyor musun kızım?
Hı hı.
Hadi o zaman. Hadi gel gel gel. Hadi kızım yapma şöyle gıcık gıcık hareketler. Hadi gidiyorsan git artık. <laughs> Tamam tamam gıcık gıcık hadi. Hadi Pelin Sucuğum iyi akşamlar iyi geceler kızım. Hadi güle güle. Hadi güle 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 güle. Oh be çocuklar ya. Pelin Su gitti sonunda. Melis Hira. Melis sen nereden buldun bu Pelin Su'yu? Yeni mi taşınmış bizim siteye?
Ama kedi arıyordu, götürüyordu.
Götürüyordu değil mi kedini? Bak hep senin oyuncaklarını alacaktı. Çok yaramazlık yaptı ya. Sen bu yaramaz kızla bir de arkadaş olma, evimize de çağırma, tamam mı Melis Hira?
Anne, bir daha evimize gelirse çok kötü olur.
Hı. Çok mu kötü olur? <laughs> Deniz sen de gelirse annem evde yok da açma kapıyı, tamam mı? Ben sevmedim bu kızı hiç. Tamam mı Melis'ciğim? Hadi bakalım çocuklar. Şimdi siz oyuncaklarınızla oynayın. Ben de işlerimi yapayım, tamam mı? Hadi bakalım.